Öncelikle tilt açısının öne ve arkaya olan dengesini yapacağız. Yanda bulunan mandalı açıyorum. Şimdi gimbal'ı öne ve arkaya hareket ettirerek dengelemeye çalışıyorum. Dengeyi sağladıktan sonra üst açıya çevirip gimbal'ı bir de burada dengeliyoruz. Üst açıyı dengelerken gimbal'ı alttan destekliyoruz. Ve yine ileri geri yapıp kameranın sabit kalmasını sağlıyoruz. Vidasını sıkarken yine kamerayı destekliyoruz.
Bu iki dengeyi sağladıktan sonra kontrollerini yapıyoruz. Kamerayı bıraktığımızda, yukarı ya da aşağı doğru bıraktığımızda sabit kalması gerekiyor. Sırada roll aksi var. Arkadan mandalımızı açıyoruz. Ardından kamerayı sağa ve sola yatmayacak şekilde dengeliyoruz. Bu açıyı da dengeledikten sonra kamerayı yana yatırıyoruz ve yine sabit kaldığını görüyoruz. Bunların sabit kalmasının önemi kameranın motorlarını yormamak için. Sırada pan motoru var. Bunu ayarlamak için de kamerayı yana yatırıyoruz. 45 derece ya da 90 derece yana yatırıyoruz. Bu sırada kameranın sağa ya da sola dönmemesi gerekiyor. Şimdi deniyoruz. Yana yatırdığımda kamera öne gidiyor. Bu yüzden kameranın konumunu biraz daha arkaya doğru alacağım. Tekrar deniyorum. Hala gidiyor. Biraz daha arkaya alacağım. Şimdi kamera öne ya da arkaya dönmüyor. Ve dengelenmiş oluyor. Ve buradan kilitliyorum.